Yazarlar, Şairler ve Sanatçılar Derneği olarak bu yaptığımız ve gelenek haline getirdiğimiz dördüncü etkinliğimiz. Umarım bu etkinliklerimizi devamını getireceğiz. Zaten e, devamında sizi bilgilendireceğiz. Biz YAŞA-DER olarak şimdiye kadar on tane antoloji dizisini çıkarttık. Her bir antoloji serimiz yirmi şairden oluşuyor. Yani on taneyi hesaplarsak yirmişer taneden şimdiye kadar iki yüz şairimizle bir araya geldik. Onların tanımını, tanıtımını yaptık. Zaten bizim YAŞA-DER olarak amaçlarımızdan bir tanesi de şairlerimizin tanıtmak, önünü açmak, eserlerini bir arada toplamak, onları ölümsüzleştirmek amacıyla bu antoloji serilerini ona kadar tamamladık. on birincisi de zaten dolmak üzeredir. Kısa zamanda on bir ile devam edeceğiz. on bir on iki yapacağız. İlk defa size açıklıyorum. Ondan sonraki, on ikiden sonraki e, antoloji serilerimize bir ara vereceğiz. Nedeni şu: dünya rekortmen e, şeyini kıracağız. E, yeni bir antolojiyle. Sanıyorum dört yüz dört yüz elli şairle katılan şimdiye kadar dünya rekorunu kırmış ama biz bunu yedi yüz sekiz yüzlere çıkartarak kırmayı düşünüyoruz. Onu da ilk defa burada size açıklıyorum. Şimdiye kadar kimseyle de paylaşmadım. Ama böyle bir hedefimiz var. Ee, dünya rekorunu kıracağız. Onu da bilmenizi istiyorum. Çünkü bunu yapacak güçteyiz, etkinlikteyiz, örgütlükteyiz. üç bin sekiz yüz üyemiz vardır. Bu üyelerimizle beraber bunlardan bir kısmının e, üç bin sekiz yüzden üç, e, yarısının dörtte biri katılsa o sayıya ulaşırız. Rahatlıkla o sayıya ulaşacağımıza eminim. Çok fazla da tut, e, şey yapmayacağız. O e, belirli bir sayıda tutacağız. E, her e, şiiri de değerlendirmemizin sonra değerlendir heyetimiz tarafından, jüri heyetimiz tarafından e, değerlendirildikten sonra e, Onların, arkadaşlarımızın üyeliğini, şeylerini, katılımlarını sağlayacağız. Böyle bir çabamız var. E, onu da bilmenizi istedim. Biz YAŞA-DER kurarken kısa, orta ve uzun vadede hedefler koyduk önümüze. Amaçlarımızı belirttik. Kısa dönemdeki amaçlarımızdan bir tanesi Türkiye'nin çeşitli yerlerinde temsilcilikler, temsilcileri atamamız oldu. Önce bunu yaptık. Türkiye dahil, Avrupa dahil çeşitli yerlerde temsilcilerimizi seçtik, atadık onları. İkinci kısa vadedeki amaçlarımızdan bir tanesi de YAŞA-DER olarak bir grubu oluşturmak oldu. Bunu da kısa zamanda bugüne kadar en son bizim üye sayımız üç bin sekiz yüz küsur civarındadır. Onu da el birliğiyle başardık. Orta vadedeki amaçlarımızdan bir tanesi de, çok amaçlarımız var. Zamanınızı fazla almamak adına çok uzatmıyorum. Ee, orta vadedeki başarılı e, amaçlarımızdan bir tanesi de biraz önce değindiğim gibi şairlerimizi bir araya toplayıp onların eserlerini bir arada antolojilerde e, toplamak oldu. Bunu da dediğim gibi e, antoloji ona kadar, bunu bugüne kadar başardık. Sadece antolojileri, e, antolojide yer alan arkadaşlarımızın eserlerini bir arada toplamakla da kalmadık. Böyle etkinliklerle hem basına hem sosyal medyada e, arkadaşlarımızı e, tanıtıyoruz. Bu arkadaşlarımızı YAŞA-DER olarak Türkiye'nin birçok yerinde etkinliklere katılıyoruz. Fuarlara katılıyoruz. En son e, Diyarbakır Ergani'deki bir fuara katılmıştık. Aramızda katılan arkadaşlarımız vardır. Sağ olsunlar, bizi yalnız bırakmıyorlar. Çok yoğun bir e, ilgiyle karşılandık. Buradakiler gördüler zaten, katılımcılar. İlk günden kitaplarımız bitti. O kadar yoğun bir ilgi vardı. İlk defa böyle yoğun bir ilgiyi gördüm ve başkanlarımıza da bunu izah ettim. E, teşekkür ettim. Gerçekten büyük, iyi bir organizasyondu. Diğer kitaplar, kitap fuarlarındaki farkı şuradaydı. Ben benim gözlemim, başkanlarımıza da onu e, izah ettim. Lisede, üniversitede, ortaokuldaki öğrencilere iki yüz her öğrenci için iki yüz T L'lik hediye çeki vermişlerdi. O hediye çekleriyle kitaplar aldılar. Böylece yazarlarımız, şairlerimiz kitabın satışı biraz yükseldi. Dediğim gibi bizimkiler de ilk günde tükendi. Ee, sanıyorum beş bine yakın çek vermişlerdi. Hediye çekleri vermişler. Sadece öğrencilere. Ee, bunu diğer arkadaşlarımıza da o, o fuarı düzenleyecek TÜYAP, Cennere, bunlar Türkiye'nin belli saygın şeyleri. Ee, bunlara da e, bu durumu izah edeceğim, yazıyla bildireceğim. Onlar da aynısını e, yaparlarsa fuarlara daha güzel bir e, katılım, daha okur yazar buluşması etkin şekilde e, yerine gelmiş olur. Bu orta vadedeki e, hedeflerimizin arasındaydı. Uzun vadedeki hedeflerimizden de kısaca şunu yapacağız. Bu Türkiye'nin çeşitli yerlerinde zaten YAŞA-DER olarak e, varız. E, ilk açılışımız Diyarbakır'da oldu, e, Van oldu, Mersin oldu, Adana oldu, İzmir, İstanbul derken böyle örgütlenmeye devam ediyoruz. Uzun vadedeki anla, e, anlayışımız, hedefimiz de bu derneklerimizi Türkiye'nin çeşitli yerlerinde açtığımız dernekleri bir araya toplayıp YAŞA-DER Federasyonu'nu açmak olacak. Onları bir çatı altında birleştireceğiz. YAŞA-DER Federasyonu'nu gerçekleştirmiş olacağız. O, bu konuda e, sizi bilgilendirmek istedim. Ben e, fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Tekrar bana e, sıra geldiğinde gerekli şeylerde e, sizi tekrar bilgilendireceğim. E, şimdilik e, teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki aramızdasınız.
Genel Başkanımız Muzaffer Kalaba'ya teşekkür.